Yaz akşamları dostları buluşturan, hayatın güzel anlarını seslere, gülüşlere dönüştüren akşamlardır. Rüzgar, deniz ve çay varsa bir de üste düşülmesinden korkulan böcekler, sarmaşıklar altında. Kokusu olur bir de yaz akşamlarının kendine has. Sıcak yaz akşamlarında hafif ürperten Meltem'in verdiği duygu. Bu güzel yaz akşamlarını aydınlatacak, kablosuz, elektriksiz, hava kararınca kendi kendine yanan bir abajur fikrim var. Peki başka neler var? Gece olunca kendiliğinden aydınlatan kablosuz abajur yapıyoruz. Çantalarınız bir türlü düzenlenmiyor ve sürekli dağılıyor mu? Sizi bu sorundan kurtaracak bir çözümüm var. 8 dakikada pastanelerdeki kadar şık bir pasta yapmaya ne dersiniz? Hepsi birazdan. Bahçe için çok şık bir abajur yapacağız. Hem kablosu olmayacak hem de karanlık çöktüğünde kendi kendine yanacak. Merak ettiniz değil mi? Önce malzemelerimizi görelim ve hemen yapımına başlayalım. Abajurumuz için en önemli malzememiz bu solar aydınlatma. Solar aydınlatmalar böyle de çok şık ama ben onu daha böyle şık hale getirmek istiyorum. Bir abajur havasına büründürmek istiyorum. O yüzden böyle güzel bir abajur başlığı aldım. Tabii bunu bahçede kullanacağımız için daha o ortama ayak uydursun diye şöyle güzel çiçeklerle süsleyeceğim. Bu çiçeği direkt abajur başlığına dikmek istiyorum. Yapıştırabilirsiniz ama ben güneşte kalacağı için yapışkanın atmasından korkuyorum. O yüzden daha sağlam bir iş çıksın diye dikeceğim. Çiçekler çok güzel oldu. Sıra geldi. Şimdi bu soların toprağa saplanan kısmını çıkartıyorum ve bunu şöyle abajur kafamızın içine yerleştiriyorum. Solarımızı böyle yerleştirdik. Gündüzleri güneş enerjisini iyice çekecek. Geceleri de hava karardığında hemen kendi kendine yanacak. Şimdi böyle herhangi bir mumluğu alıyoruz, bir şamdanı alıyoruz ve soları oraya yerleştiriyoruz. Soların ucu aynı mum genişliğinde zaten. Söylemiştim. İşte kablo yok, hiçbir şey yok. İstediğiniz yere koyabileceğiniz abajurumuz hazır.
Çantalarınızı bir türlü düzenleyemiyor musunuz? Ya da böyle sıra sıra dizdiniz, bir tane çanta almak istiyorsunuz ve gördüğünüz gibi hepsi böyle düşüyorlar mı? İşte size kolay bir çözüm. Artık çantalarınızı aldığınızda hepsi böyle devrilmeyecek. İşte bunun sayesinde. Bildiğiniz kanca. Ben bunu birçok yerde kullanıyorum. Daha sonra onları da paylaşırım. Gardırobunuza kancamızı takıyoruz ve çantalarımızı tek tek asıyoruz. Böylece çantalarım da düzgün duruyor. Çantamı almak istediğimde de sadece istediğim çantayı alıyorum. Diğerleri yerinde duruyor. Pasta yapmak zordur değil mi? Aslında çok ama çok kolay. 8 dakikada çok güzel bir pasta yapacağız dersem inanır mısınız? İnanmıyor musunuz? Malzemelere bakın. Dakikanızı ayarlayın. 8 dakika. Malzemeleri gördünüz. Çoğu hazır malzemeler. Ama olsun, finalde pastayı biz yapmış olacağız, değil mi? Hemen şöyle hazır bir pasta tabanı alıyoruz. Bir çorba kaşığı kadar granül kahveyi sıcak suda 2-3 çorba kaşığı toz şekerle beraber erittim. Şimdi bunu şöyle pasta tabana yediriyorum. Böylece pastamız kuru kuru olmayacak ve bu kek de lezzetlenmiş olacak. Şimdi püf noktası. Şöyle kelepçeler var biliyorsunuz pastalar için. Ondan koyuyorum ve pasta tabanıma göre ayarlıyorum. Bunların ayarlanıyor olabilmesi çok hoş. İstediğim büyüklükte pastalar, kekler, cheesecake'ler yapabiliyorum. En önemli süsümüz çilekler. Çilekleri şöyle ikiye bölüyorum. Şu düzgün, güzel dokusunun göründüğü yüzü böyle yapışacak şekilde koyuyorum. Şimdi de içini şöyle hazır pasta kremasıyla dolduracağım. Siz istediğiniz bir kremayı yapabilirsiniz ama hazır alıyorum çünkü 8 dakikada hemen pratik bir pasta yapmak istiyorum.
Biraz da şöyle güzel orman meyvelerimizden koyalım. Biraz da damla çikolata. Çikolatalı, meyveli, müthiş bir pasta olacak. Şimdi de bir kat daha kremayı koymadan şöyle kremayla çikolata eriteceğim. Üzerine böyle dökeceğim. Truf tadında şöyle pastalarda hani yumuşak yumuşak böyle köpük gibi hissedersiniz ya çikolatayı. Aynı onun gibi. İşte size onu yapmayı da hemen göstereyim. Şöyle çiğ krema. İçine şöyle bildiğiniz kare çikolatalardan, sütlü çikolatadan kırıyorum. Şöyle bir kare çikolata, bir tane de yarım gibi, yani 1,5 kare çikolata koydum ve benmari usulü eritiyoruz. Benmari usulü neydi? Tenceremize biraz su koyuyoruz ve üzerine ısıya dayanıklı bir kapta su kaynadıkça içindekiler de erimeye devam ediyor. İşte bu kadar basit. O burada erirken ben de kremamı üzerine koyayım. Bir kat daha kremamızı koyalım. 8 dakikada muhteşem bir pasta değil mi? Kremamızı koyduk. Şimdi sıra geldi çikolatamıza. Biraz şöyle karıştırarak hafif ılıtıyorum ki kremayı bozmasın. Şimdi şöyle dökelim. Çikolata sosunu da koyduk. Evet, 8 dakikada hazır demiştim. Gerçekten 7,5-8 dakika sürdü hazırlığı. Şimdi buzdolabına koyacağım. Güzelce soğusun ve ondan sonra çok güzel süsleyeceğiz. Kimse bunun 8 dakikada hazır malzemelerle yapılan bir pasta olduğunu anlamayacak. Pastamız gayet iyi dinlendi ve soğudu. Şimdi açalım bakalım. Güzel olmuş mu? Evet. Harika pastamız. Biraz daha süslemek ister mi? Evet, neden olmasın? Şöyle içine koyduğumuz orman meyvelerinden biraz da üstüne koyalım. Evet, 8 dakikalık bir pastaya benziyor mu? Ama 8 dakikada oldu. Afiyet olsun.
Gece olunca kendi kendine yanan kablosuz çok şık bahçe abajuru yaptık. Bir türlü düzenlenemeyen çantaları ufacık bir kanca sayesinde düzenledik. Çantaları yerleştirmek, almak artık çok kolay. 8 dakikada bir pastaneden alınmış görüntüsünde muhteşem bir pasta yaptık. Umarım bu fikirler bana yardımcı oldukları kadar size de yardımcı olur. Biraz eğlenmek, pratik ve ilginç şeyler keşfetmek, üretmek ve ben yaptım demek için hayatı kolaylaştıran fikirlerde buluşalım. Hoşça kalın.